Film oyunları dediğimde aklıma onlarca oyun geldi. Ve o kadar eski, gereksiz, iğrenç oyunları oynamaktansa oyun filmleri videosu yapmaya karar verdim. Sonra da bir günde oturup bütün oyun filmlerini izledim. Sonuç, aynen bu haldeyim. Hitman. Hitman'i severim. Piyasadaki en iyi gizlilik serilerinden bir tanesi. Ama filmleri için pek aynını diyemeyeceğim. Hitman'in iki tane filmi var. İlki iki bin yedide çıkan Olga ablamızın oynadığı Hitman filmi, ikincisi iki bin on beşte çıkan Ajan kırk yedi. İlk filmi çocukken izlediğimde ne kadar çok beğendiğimi, hatta birden fazla kez izlediğimi hatırlıyorum. Tamam, yalan yok, biraz da Olga denilen karının göğüsleri için izliyorduk. Yıllar sonra tekrar dönüp ilk filmi izlediğimde de sonuç değişmedi. Bu film bir oyun filmine göre gayet iyi bir film ve Olga'nın göğüsleri de hala güzel. İkinci film ise kötü. Özellikle başroldeki herif Rusya'da üç kuruş para kazanıp Alanya klaplarında parayı ezmeye gelen tiplere benziyor. Hikayesi sıkıcı, aksiyon sahneleri heyecandan uzak. Sonuç olarak Hitman'in ilk filmini bugün bile izleseniz olur ama ikinci filmden uzak durun. Tomb Raider, Lara Croft sevdiğimiz bir ablamız. Tomb Raider'ın ilk oyununa baktığımızda çıkışı doksan altı yılına dayanıyor. Yani ben daha dünyada bile değildim o vakitler. PlayStation bir ve ikideki Tomb Raider oyunlarını oynamadım ve oynayacağımı da düşünmüyorum. iki bin on üçte bu seriye tekrar sil baştan başlandı ve bu üç oyunu da oynadım. iki bin on üçte çıkan üçlemenin ilk oyununu severim. Bugün bile oynasam hoşuma gideceğini düşünüyorum. Ama sonrasında Rise of Tomb Raider ve Shadow of the Tomb Raider ilkinin aynısı oyunlar. Hikaye anlamında hiç ilgi çekici değil ve ana karakter Lara Croft da dahil hepsi aşırı ruhsuz ve hiçbiri bana kendini önemsetmeyi başaramıyor. Oynanış tarafında ise aksiyon sekansları bol olsa da tekrara düştüğü için yer yer sıkıyor. Rakibi Uncharted'ın karşısında bazı noktalarda çok sönük kalıyor. Peki filmlerine bakacak olursak Tomb Raider'ın üç tane filmi var. İlk ikisi Angelina Jolie ile olan ve serinin PlayStation bir ve ikideki Lara Croft'un canlandırıldığı filmler. Üçüncüsü ise iki bin on üçte tekrar yazılan Lara Croft'u anlatan film. Hangisi iyi diye sorarsanız bence hepsi güzel ve izlenesi filmler. Tabii ki hiçbirisi başyapıt değil ama izlerken insanı sıkmayan, akıp giden filmler bunlar. İlk filme bakacak olursak Lara Croft güçlü ve hırçın bir kadınken iki bin on sekizde çıkan film serinin son üçlemesindeki sonradan ölüm makinesine dönüşen, başlarda daha pısırık olan Lara Croft'u anlatıyor. Lara Croft ablamızı seviyorsanız ve aksiyon filmlerinden de hoşlanıyorsanız bu filmleri izleyebilirsiniz. Uncharted. Bu filmi beğenmeyen çok insan var ama kim ne derse desin bu film benim hayatımda izlediğim en iyi oyun filmi. Aksiyon sahneleri gayet akıcı, senaryo basit ama bir Uncharted filmi sonuçta çok da bir şey beklememek lazım ve Tom Holland Nathan Drake rolüne gayet yakışmış. Filmin süresi biraz uzun olsa da ben Uncharted oyunlarına bayıldığım için filmini de beğendim. Ve Chloe'yi canlandıran karı da gayet güzel. Oyundaki Chloe Meksika filmlerindeki mahalle karılarına benziyordu. Filmin incelemesi kanalda mevcut. Merak edenler ona da göz atabilir. Assassin's Creed. Assassin's Creed oyunlarına bayılan bir herif değilim. Son çıkan iki Assassin's Creed oyununu beğensem de fazla uzun ve kendini aşırı tekrar eden oyunlar. Özellikle bazı Assassin's Creed oyunlarını oynarken acı çektiğimi ama sırf para verdiğimi düşünerek oynadığım günleri hatırlıyorum. Evet, Unity'den bahsediyorum.
Sayın arkadaşlar, ben hayatımda bu kadar sıkıcı, bu kadar siktiri boktan bir film daha izlemedim galiba. Hayatımda izlediğim en kötü filmi Last Kid zannediyordum. Ama Assassin's Creed galiba daha kötü. Ne ile kıyasladığımı anlayın ve bu filmden uzak durun. Bir Assassin's Creed hayranıysanız bile bu filmden uzak durun. Çünkü cidden kötü. Resident Evil. Resident Evil filmleri oyundaki hikayeden biraz bağımsız gidiyorlar. Ana tema aynı olsa da senaryolarında ayrışıyorlar diyebiliriz. Bu filmleri eskiden keyifle izlediğimi hatırlıyorum. Ama şimdi dönüp hepsini tekrar izlemeye çok üşendim ve ben de son çıkan, aynı zamanda oyundaki hikayeye sadık olan Resident Evil Raccoon City'yi izledim. Ve izlemez olaydım. Oyunculuklar berbat, efektler leş gibi, hikaye kendini hiç merak ettirmiyor, heyecandan uzak ve berbat aksiyon sahneleri tam bir zaman kaybı. Silent Hill. Hayatımda hiçbir Silent Hill oyununu oynamadım. Yani oynayamadım, konsolum yoktu. Günümüzde de o kadar eski oyun mekaniklerine katlanabileceğimi zannetmiyorum. O yüzden Silent Hill oyunlarını oynamadım. Remake'i çıktığı zaman oynamayı düşünüyorum. Silent Hill'in filmi ise benim için Uncharted'dan sonraki en iyi oyun filmi diyebilirim. Evet, oyunu oynamadım ama film gayet keyifli ve psikolojik korkuyu insana hissettirmeyi başarıyor. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.